Bu hafta enerjiler yüksek ve heyecan verici olacak. Güneşin Kova burcunda ilerlemesi yeniliklere açık olmanızı sağlayacak. Ayın Terazi burcunda olması ise ilişkilerde denge ve uyum arayışını ön plana çıkaracak. Başak erkeği için bu dönemde kendinizi daha sosyal ve iletişime açık hissedebilirsiniz. Başak kadını ise içsel denge arayışında olacak. Aşk ve ilişkilerde Venüs'ün Koç burcunda olması tutkulu ve cesur hareket etmenizi destekleyecek. Mars'ın Yengeç burcundaki etkisi duygusal bağlantıları güçlendirebilir. Bu dönemde ilişkilerde samimiyet ve duygusallık ön planda olacak. Başaklar, partnerleriyle derin ve anlamlı bağlar kurabilirler. İş ve kariyer alanında Satürn'ün Balık burcunda ilerlemesi disiplin ve odaklanma gerektirebilir. Uranüs'ün Boğa burcundaki etkisi ise beklenmedik değişikliklere açık olmanızı sağlayacak. Bu dönemde iş hayatınızda esnek olmalı ve yeni fırsatları değerlendirmelisiniz. Başaklar, detaycı yaklaşımlarıyla dikkat çekebilirler. Sağlık konusunda Neptün'ün Balık burcundaki konumu, duygusal denge ve ruhsal huzur önem kazanacak. Fiziksel ve zihinsel sağlığınıza özen göstermelisiniz. Yoga, meditasyon gibi pratikler size denge ve iç huzur getirebilir. Finansal durumda Plüton'un Kova burcunda ilerlemesi beklenmedik gelir veya harcamalar getirebilir. Bu dönemde maddi konularda dikkatli olmalı ve tasarruflu davranmalısınız. Gelecek planlarınızı gözden geçirmek ve yatırım fırsatlarını değerlendirmek önemli olacak. Tavsiyeler. Bu hafta hayatınızın farklı alanlarında denge ve uyum arayışında olun. Yeni başlangıçlara cesaretle adım atın ve iç sesinizi dinleyin. Kendinize zaman ayırarak ruhsal ve fiziksel sağlığınıza özen gösterin. İlişkilerde açık ve dürüst olun, iletişimi kuvvetlendirin. Başaklar, detaylara odaklanarak hedeflerinize emin adımlarla ilerleyebilirsiniz. Sonuç olarak bu hafta kendinizi yeniden keşfetme ve gelişim için fırsatlarla dolu bir dönem olacak. Enerjinizi yüksek tutarak hayatınızın her alanında dengeli ve başarılı adımlar atabilirsiniz. Gezegenlerin etkilerini göz önünde bulundurarak kendinize güvenerek ilerleyin ve potansiyelinizi en üst seviyede kullanın. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Haftalık burç yorumlarınız yayınlandığında haber alamak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz.